Yemek Adası'na ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege yöresinden harika, çok sağlıklı, nefis börülce yemeğimiz var. Bahçelerde börülce mevsimi geçmeden bu nefis zeytinyağlı börülce yemeğini mutlaka denemenizi tavsiye ederim benim tarifimde. Öncelikle bir kilogram börülce kullanıyorum. Tertemiz yıkandı. Fasulye ayıklar gibi kılçıkları çıkarıldı, doğrandı. iki adet domates, bir baş kuru soğan, üç dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay bardağı zeytinyağı, tuz, karabiber, pul biber ve bir adet de limonun suyunu kullanacağım. Öncelikle kuru soğanımızın ve sarımsağımızın kabukları çıkarıldı, yıkandı. İsterseniz elinizde küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir el rondosunda doğruyorum, fazla küçültmeden. Bir çay bardağı zeytinyağını tenceremize ekledim. İyice ısındıktan sonra üzerine doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave ederek güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyorum. iki adet domates kullanıyorum. Domatesler çok sert olduğu için kabuklarını çıkarmadım. Bu şekilde çok küçülterek doğradım bir el rondosunda. Soğanlarımız pembeleşti. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Salçamızın kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Zeytinyağlı olduğu için hem sıcak hem de soğuk olarak tüketebilirsiniz. Çok nefis, sağlıklı bir yemek. Salçalarımız iyice kavruldu. Üzerine domateslerimizi ekliyorum. Biraz da bu şekilde pişiriyorum.
Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Baharatın miktarı sizin damak zevkinize göre değişebilir. Artık börülcelerimizi ekliyorum. Bu şekilde alttan alttan karıştırarak rengi dönene kadar bu şekilde biraz kavuruyorum. Börülce çok sert kabuklu bir sebze olduğu için biraz geç pişebilir. O yüzden iyice pamuk gibi olana kadar pişirmemiz gerekiyor. Ben önce bir bardak sıcak su ekledim, kaynar su ekledim. Bazı börülceler erken pişiyor, bazıları geç pişebiliyor. Kontrol edeceğim. Eğer pişmeyince tekrar suyunu gerekirse ekleyeceğim. Bu şekilde arada bir kontrol ediyorum, dip tutmaması için. Biraz daha su eklemem gerekti ve bir adet de limonun suyunu ekledim. Güzelce karıştırdım. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte kırk kırk beş dakika pişirmem gerekiyor. Eğer yüksek ateşte pişirirseniz suyunu çeker ve sert kalır. Evet, bu şekilde çok güzel pişmeye başladı. Harika kokular yayılıyor. Ara ara yine kontrol ediyorum, dip tutmaması için. Siz isterseniz çok fazla sulu yapabilirsiniz. Biz fazla sulu sevmediğimiz için suyu gerektikçe ara ara ekledim. Sadece iki bardak su ekledim. Kaynar su. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum son aşamada. Karıştırıyorum. Baharatın bütün sebzelere yayılmasını sağladım.
Evet, ara ara kontrol ettim. Şimdi çatalla bakıyorum. Evet, çatal rahatlıkla batıyor. Pamuk gibi olmuş, mis gibi çok lezzetli, harika bir börülce yemeği yaptık beraber. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Yoğurtla servis yapabilirsiniz. Tekrar üzerine bolca limon sıkabilirsiniz. Nefis oluyor. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.